Herkese merhabalar sevgili arkadaşlar. Hepiniz kanalıma yeniden hoş geldiniz. Umarım görüşmeyeli daha iyisinizdir arkadaşlar. Şimdi bugünkü videomuzun konusuna gelecek olursak, bugünkü videomuzun konusu aklımdaki kişiyle yakın gelecekte bir iletişimimiz olur mu? Ne zaman, ne şekilde? Tamamen buna niyet etmenizi istiyorum. Aklımdaki kişiyle iletişimimiz olur mu? Ne zaman, ne şekilde? Tabii önceden öngöremem. Kartlar bize detay verecek mi ya da ne şekilde bizimle konuşacak diye, ama en azından biz buna niyet ediyoruz. E, bu kişiyle yüz yüze mi gelirsiniz yoksa mesajlaşma şeklinde mi bir iletişim olur? E, o mu adım atar, siz mi adım atarsınız iletişim için? Yani eril dişil enerji çıkarsa bunu açıklayacağım. E, bugün iki deste seçmeli bir açılım olacak. Anın enerjisiyle desteleri oluşturmak istiyorum. Ve iki mum koydum sizler için. Pembe ve mor mumumdan, bu iki mumdan birini seçmenizi istiyorum. Şu anda da seçebilirsiniz. Açılımı oluşturduktan sonra da seçebilirsiniz. Ben her iki zaman diliminde de bekleyeceğim arkadaşlar. E, fakat en önemlisi bu videoyu gerçekten kendinizi hazır hissettiğinizde, e, sessiz bir ortamdayken, ön yargısız bir şekilde ve odaklanarak seçmenizi istiyorum ve isim kullanın arkadaşlar. Yani sesli veya sessiz içinizden X kişisiyle yakın gelecekte bir iletişimimiz olur mu diye geçirmenizi isteyeceğim. Bunu sesli olarak da söyleyebilirsiniz, sessiz olarak da. Ama isim kullanmak önemli. E, bakalım kimlerle nokta atışı uyumlanacağız. Vadeler vereceğim sizler için. Kartlar söylemezse ısrarla vade için kartlar açacağım. O vadeler geçtikten sonra da nokta atışı uyumlandığını gören arkadaşlarımdan yorum bekleyeceğim mutlaka. Şimdi bir süre bekledikten sonra desteleri oluşturmaya başlayacağım arkadaşlar. Şu anda da seçebilirsiniz. Hangi mum sizi kendine çekiyor? Evet, şimdi açılımları, desteleri oluşturmaya başlıyorum. Bu kısmı çok bekletmemek adına hızlandırabilirim. En doğru enerjileri sizlere göndermeye niyet ederek başlıyorum.
Evet sevgili arkadaşlarım, iki deste oluşturdum sizler için anın enerjisiyle. Şimdi sizden istediğim bu iki desteden biri sizi kendine çekiyor mu? Bir süre bekleyeceğim. Seçim yapamadıysanız ya da kararsız kaldıysanız şu anki enerjiyle de seçebilirsiniz. Evet arkadaşlar, şimdi pembe mumu seçen arkadaşlarım için yoruma başlamak istiyorum. Düz niyet etmiştim. Evet sevgili arkadaşlarım, pembe mumu seçen siz değerli arkadaşlarım için bakalım kartlar bize neler söylemiş. Bakalım kimler nokta atışı uyumlandığını düşünecek. Şimdi öncelikle e, aklınızdaki kişiyle şu anki durumunuza baktığım zaman bir yıkım durumu çıktı. Yakın geçmişte bitmiş bir ilişkinize niyet ettiyseniz sizi daha çok net yansıtıyor olabilir. Onunla ilgili yakın geçmişte bir yıkım yaşamışsınız diyor. Bu kişi platonikse de işte yok ya meğer benden hoşlanmıyormuş e, demiş olabilirsiniz. Reddedilmiş olabilirsiniz ya da ex partner, ex flörtse onunla ilgili yakın geçmişte bir sıkıntı yaşamış olabilirsiniz. Bu daha çok bir e, şok, bir ayrılık ya da e, beklenmedik bir durumu gösterir buradaki yıkılan kule kartı. Örnek veriyorum, bu kişi şu anda hala e, ara sıra görüştüğünüz bir e, flörtünüzse, ona niyet ettiyseniz de onunla ilgili ben bunu beklemiyordum, beni gerçekten çok şaşırttı, istemediğim şekilde davrandı dediğiniz bir hareketi olmuş olabilir size. Burada eril dişil enerji olarak net bir şekilde çıktığı için şunu da söyleyebilirim ki sırtını dönen taraf kadın olan taraf olabilir. Sevgili kadın arkadaşlarım, aklınızdaki kişi sizi beklemediğiniz bir şoka uğratıp sizi üzmüş olabilir. Bunun, bunun akabinde hemen ona sırtınızı dönmüş olabilirsiniz ya da Onun e, olumsuz etkisi sebebiyle, yani sizi üzen davranışları sebebiyle sırtınızı dönmek zorunda kalmış da olabilirsiniz. Burada özellikle e, çıkan burçlar, erkek olan tarafın ateş grubundan olma ihtimali, kadın olan tarafın terazi, ikizler, kova yani hava grubundan olma ihtimali çıktı. Ateş elementi aslan, koç, yay, e, hava elementi terazi, ikizler, kova. Ama bu şu anda mesela örnek veriyorum kadın arkadaşlarım için siz aslan burcundansınızdır ama yükseleniniz terazidir. Ay burcunuz terazidir, kovadır. Bu da olabilir. E, ay burcu ve yükselenini dikkate alın lütfen. Bu sizin haritanızdaki e, elementleri de gösteriyor olabilir. E, onun dışında arkadaşlar e, neler olur kısmına geldim. E, bu arada şunu söylemeyi unuttum. Erkek arkadaşlarım için e, şu şekilde yorumlayabilirim. Yani aklınızdaki kişi size e, sırtını dönmüş ama sizin etkinizde olmuş gibi görünüyor burada. E, onu üzecek bir davranışta mı bulundunuz ya da beklemediğiniz, yani onun beklemediği bir e, tavırda mı bulundunuz? Bu olabilir. Ya da mesela siz onunla ilgili e, beklemediğiniz bir şeyi duymuşsunuzdur ama karşılığında da olumsuz bir tepki vermişsinizdir. Bu da olabilir tabii ki. E, ve şu anki durumda da kesinlikle bir özlem, gece uykusuzluğu, sıkıntı durumu karşı tarafa niyet etmiştik. Onun enerjisine var. Böyle bir durum. Neler olur kısmına baktığım zaman üçlü bir vade içerisinde ortak bir arkadaşınız olabilir ya da ortak bir yer, bir ortam olabilir. Üçlü bir vade içerisinde bu böyle bir ortamda karşılaşmanız ya da üçüncü bir kişinin etkisiyle konuşma durumunuzun olması muhtemel. Bu daha çok bir bina, bir ortamı gösteriyor. Mesela sürekli gittiğiniz bir ortamda da karşılaşacak olabilirsiniz. Burada bir iletişim ihtimali çıktı, evet. E, ama ben özellikle detay istediğim için ek kartlarda açmak istiyorum. Şu kartlara da bir bakalım. Evet, bu kartlar da daha çok şu anı gösterdiği için ek kartlar açacağım sizin için. Şimdi öncelikle kaplumbağa kartı aynı zamanda yavaşlıktan da bahseder arkadaşlar. Yani aranızdaki iletişim üç vade içerisinde olacak gibi görünüyor. Bu bir ortamda karşılaşmak ya da üçüncü bir kişinin etkisiyle iletişim kurmak olabilir. Örneğin bir arkadaşınız işte vesile olur bu duruma gibi, bu da olabilir. Böyle bir iletişim fırsatı çıktı ama biraz hani Ağır ilerleyebilirsiniz bu konuda. Hemen birden barış ya da hemen birden e, mutlu son durumu çıkmadı, yani onu söylemeye çalışıyorum. E, burada e, aslında karşıdaki kişiye niyet etmiştik. Onun duygularına, düşüncelerine, sizinle ilgili neler düşünüyor, iletişim olur mu diye niyet etmiştim. Burada aslında onun da size karşı söylemek istedikleri var. İçinden geçenler e, hani ve söylemek istedikleri e, şeyler var arkadaşlar. E, aslında sizinle ilgili bir e, onun da bir hayali varmış ve bunu dökmek istiyor aslında ve bunu dökecek gibi de görünüyor. Sadece bu biraz yavaş olabilir. Örnek veriyorum, platonik birisinden hoşlanıyorsunuzdur. Size çok e, istemediğiniz şekilde yaklaşmıştır. Yani mesela e, beklemediğiniz bir tavırda bulunmuştur. Bu sizi üzmüştür. Ama aslında içten içe sizden hoşlanıyordur. Bunu belirtecektir size ama o kadar yavaş gelecektir ki size bu durum sizi biraz e, yıpratmıştır ya da yıpratacaktır. E, Biraz yavaşlık durumu söz konusu ama iletişim yakın gelecekte çıktı. Ex partnerse nasıl yorumlayabiliriz? Yıkıldığınız, belki de bitirdiğiniz ilişkinizi düzeltme fırsatınız üçüncü bir kişinin olumlu etkisiyle olacak olabilir. Ya da böyle bir ortamda karşılaşıp konuşacak olabilirsiniz. Yalnız içinizden geçenleri e, biraz yavaş dile getirecek olabilirsiniz. O da aynı şekilde hani hemen birden işte seni çok özledim, barışalım şeklinde gelmeyecek olabilir. E, bu durum belki biraz sizi yıpratacak olabilir ama üç vade sonra bir iletişim fırsatı kesinlikle çıktı. Yine ek kartlar açayım. üç tane daha kart açmak istiyorum. Bir tane de bu karttan, bir tane de bu karttan yine seçmek istedim. Geleceğe niyet ettik. Bakalım bize bununla ilgili bir şey söyleyecek mi? Şimdi arkadaşlar, öncelikle size bu kişiyle ilgili olarak bir şansınız, bir fırsatınız olacağını söyleyebilirim. Yani bir daha konuşma, bir daha buluşma ya da bir şeyleri dile getirme, içindekileri dökme fırsatınız olacak ve bu olumlu sonuçlanacak gibi de görünüyor. Kartlar bize geçmişte belki de sizi yoran bir kişiden bahsettiyse, uzun süredir beklediğiniz birisi ise bu daha hızlı gerçekleşecek olabilir. Çünkü bir yorgunluk durumu da çıktı ama yeni biten bir şeyse biraz yavaş ilerleyecek olabilir ama sonuç olarak karşılıklı bir barışma fırsatı ya da bir ilişkiye başlama fırsatı elde edecek olabilirsiniz. Aranızda Bazı kişilerin olumsuz etkisi olurken bazı kişilerin olumlu etkisi de var diyor. Burada özellikle e, su ve hava grubundan iki erkek enerjisi çıktı. Bu ortak arkadaşlarınızdan ikisi de olabilir, e, biri de olabilir. E, onun etkisiyle ben bir şekilde bir şans daha elde edeceğinizi düşünüyorum. Burada direkt e, üçüncü kişiler e, çıktı. Olumlu etkisi olarak. Me- mesela bitmiştir bu ilişki. Onun bir arkadaşı, belki sizin de çok tanımadığınız, belki hiç tanımadığınız biri e, onu bir şekilde ikna edecektir size gelmesi için ya da sizinle bir iletişim fırsatı e, yakalaması için. Bu da olabilir tabii ki, ya da sizin bir arkadaşınız vasıtasıyla olacak olabilir. E, bir şans, bir fırsat durumu çıktı. Yani bu kişilerin ille sizin ortak arkadaşınızın olması gerekmiyor. Ama daha çok ben bir erkeğin etkisini gördüğüm için ya karşı taraf, yani sevgili kadın arkadaşlarım, erkek olan taraf size bir iletişim isteğiyle gelecek ya onun erkek arkadaşları vasıtasıyla bir şekilde iletişime geçeceksiniz. Burada böyle bir durum çıktı. Etkileşim kartı karşılıklı yoğun bir e, tutku e, hissettiğinizi birbirinize karşı söyledi. E, bu kart aslında onun daha çok enerjisini yansıttığı için size tutku duyduğunu söyleyebilirim. Yani aslında düşünceleriniz, duygularınız karşılıklı bu kişiyle. Ee, yaşadığınız yıkımı o da hissediyor. Kadın arkadaşlarım, siz ondan e, kaynaklı olarak çekip gittiyseniz ve gözünüz arkada kaldıysa bile onun da gözü arkada kalmış. Bu konuda rahat olabilirsiniz ve ben bir şansınız, fırsatınız daha olacak diye düşünüyorum. Umarım bu şekilde olsun. Umarım ikinci deste de olumlu çıkar. Şimdi bu kısmı topluyorum. Evet sevgili arkadaşlarım, mor mumu seçen siz değerli arkadaşlarım için hemen diziyorum şimdi kartları. Bakalım nasıl enerjiler çıkmış. Düz niyet etmiştim. Şunu açmayalım. Bu sürpriz olsun. Bunu yanlışlıkla bir anda açıverdim. Güzel çıktı. Ek kartlarda açacağım sizler için. Detay isteyeceğim. Evet arkadaşlar, bakalım kartlar bize mor mumu seçen siz değerli arkadaşlarım için neler söylemiş. Şimdi öncelikle bu kişiyle sevgili arkadaşlarım Bu kişi ex partnerse özellikle ve uzun süredir iletişiminiz yoksa bu kişiyle geçmişte mutlu bir birlikteliğiniz olmuş olabilir. Mutlu zamanlar geçirmiş olabilirsiniz. Karşılıklı güvene dayalı bir ilişkiniz olmuş olabilir. Ama sonrasında bir şeyler tersine dönmüş gibi de görünüyor. Ya siz ya o güven konusunda sıkıntı yaşayıp sırtınızı dönmüş olabilirsiniz arkadaşlar. Burada hayallerim yıkıldı, istediğim gibi olmadı durumunu ya siz hissettiniz ya o hissetti ama böyle bir durum çıktı. Aslında bir şeyler güzelmiş. Platonikse nasıl yorumlayabilirim bu kartları? Örneğin size bakışları güven veriyordu ya da sizin bakışlarınız ona güven veriyordu. Fakat sonrasında belki mutlu bir birliktelik hayali kuruyordunuz birbirinizle alakalı. O da aynı şekilde, o da olabilir, siz de olabilirsiniz ama ben daha çok bu açılımda ona niyet etmiştim. Onun enerjisine, o ne düşünüyor, İletişime geçmeyi düşünüyor mu ve neler olur şeklinde, ama siz yine de durumunuza göre kabul edin. Ee, bu şekilde düşünürken hani yok ya bir birlikteliğimiz olmazmış, istediğim gibi değilmiş, işte bu hareketlerini beğenmedim, güven verici bulmadım demiş olabilir karşı taraf. Şimdi ona niyet ettiğimiz için böyle söylüyorum. Bunu belki siz de hissetmiş olabilirsiniz. Şu anki durumda çünkü bir sıkıntı var. Yani hani olmaz bu iş moduna geçmiş olabilirsiniz aslında. Ee, burada şöyle bir durum çıkmış. Bu kişi, bu kişinin enerjisine baktığım zaman daha çok işine, gücüne, başka şeylere odaklanmış olabilir bu sıralar. Hani bir şeyleri unutmaya çalışıyor olabilir aranızda geçen. Ex partnerse de, platonikse de e, hayatıma bakmalıyım, başka şeylere yönelmeliyim diyor olabilir. Ama içten içe de sıkıntı yaşadığı bir durum da var. E, burada haberleşme e, kartı çıkmış aslında ama e, ilk haberleşmeniz, ilk iletişiminiz beş vade içinde olacak olabilir. Yani bu şu şekilde de olabilir açıkçası bu haber kartı. Mesela beş gün sonra ya da bu videoyu ne zaman izlerseniz ayın beşi olur, on beşi olur, yirmi beşi olur. Ne zaman izlerseniz ona göre kabul edin. Ya da beş gün olur. Beşli bir vade içerisinde bir haber alacak olabilirsiniz ondan ya da onunla ilgili. Ama bu önce biraz sıkıntılı olacak gibi de görünüyor. Yani bu açılım çok enteresan. Önce bir sıkıntılı bir haber ya da beklemediğiniz e, bir şey duyabilirsiniz onunla ilgili. Ama sonraki duruma baktığım zaman aslında bunu yüz yüze konuşma ya da yüz yüze e, gelip karşılaşıp e, bu konuyla ilgili konuşma fırsatı yakalayacak olabilirsiniz. Burada önce sıkıntılı bir haber ya da sıkıntılı bir mesaj, istemediğiniz, beklemediğiniz bir iletişim olabilir. Sonra bir yüz yüze gelme durumu, bir şeyleri netleştirmek adına yüz yüze gelme durumu ihtimali çıktı. O yüzden size beş sayısını vereceğim.
E, o vadeler içerisinde bir iletişiminiz olabilir, bir haber de alabilirsiniz. Bu sıkıntılı olabilir ama sonrasında bunu netleştirmek için bir yüz yüze geliş durumu çıktı. Aynı kişi, yani bu kişiyle aynı iş yerinde, aynı ortamda çalışıyorsanız bu yüz yüze gelip konuşacağınız anlamına da geliyor olabilir. Bir buluşma anlamına da geliyor olabilir. Bir karşılaşma. Ee, üç, üç tane daha kart açayım. Şu kartlar için de ek kartlar açacağım. Sonuç kartlarını İskambil kartlarından seçmek istedim. Şöyle yapalım. Kartlar bize net bir şekilde bir paylaşım, bir buluşma ihtimalini verdi arkadaşlar. Kupa ikilisi aynı tarot kartlarında olduğu gibi bir barışma, bir buluşma, bir araya gelme durumudur. Ex partnerse bunu karşılıklı işte önce e, olumsuz bir haber alıp ya da e, beklemediğiniz e, bir sıkıntı yaşayıp sonrasında bunu netleştirmek için konuşacak olabilirsiniz. E, beş ve iki sayısını verdi. beş vade sonra bir haber, iki vade sonra bu buluşmaya dönüşecek olabilir. Yani buluşma fırsatı elde edecek olabilirsiniz ve bir paylaşım olacak gibi de görünüyor. Burada e, toprak elementi daha çok çıktı. Erkek olan taraf boğa, başak, oğlak. Kadın olan taraf da aynı şekilde boğa, başak, oğlak etkili olabilirsiniz. Bu yükseleniniz ay burcunuz da olabilir. Bu haritanızdaki bir elementi de gösteriyor olabilir. Örneğin işte boğa, başak, oğlak burçlarından e, stelyumunuz vardır haritanızda. Yani bunu ille işte benim burcum boğa değil ya ya da boğa, başak, oğlak değil gibi düşünmeyin ya da karşı tarafın. E, erkek olan tarafın e, ihtimal olarak e, böyle bir e, durumu çıktı. Ama e, terazi, ikizler, kova enerjisi de iskambil kartında çıkmış. Bunu da söylemek istedim. Şu karta da bakalım. Evet, çok olumlu. Yonca kartı ise diyor ki bu sıralar aslında e, belki öncesinde çok şanssız hissedecek ya da şanssız hissediyor olabilirsiniz kendinizi ama aşk konusunda şanslı bir döneme de giriyorsunuz. Bir döngü kapanacak, yeni bir döngü başlayacak. E, bu kartın da özellikle sayısı dörttür. E, size çok sayı vermişim gibi olacak ama e, beş, iki, dört sayılarına dikkat edin derim ben. E, olumlu gelişmeler, özellikle olumlu gelişmeler için beş vadenin ardından iki ve dört sayısına dikkat edin. Bu mesela beş gün sonra bir olumsuz bir iletişim, iki gün sonra e, mesela bir buluşma teklifi, dört gün sonra da barış olabilir. Ondan dört gün sonra. Yani bu şekilde düşünebilirsiniz. E, Ya da dördüncü günde olabilir bu arada. Kalp kartı ise aslında duygularınızın karşılıklı olduğunu söylüyor. Gerçek aşk yüreğini ortaya koymak, bir şeyi kalpten ve candan istemek. Siz e, şu an bunu hissediyor olabilirsiniz. Yani gerçekten yürekten onu tekrar hayatınıza çekmek istiyor olabilirsiniz. İletişime geçmek istiyor olabilirsiniz. Ama biz daha çok bu açılımda onun enerjisine niyet ettik. Ben onun da aynı hisler içinde olduğunu düşünüyorum. Yani ona niyet ettiğimiz için o böyle hissediyor diye düşünüyorum. Ee, ek iki kart daha açacağım. Bakalım. Gelecek ihtimallerine niyet edeceğim ama belki şu anı da söyleyecek olabilir. Şu kart açılmak istedi. Neden? Şöyle göstereyim. Şu kartlar çıktı. Şimdi karınca kartı aslında e, gelecek için niyet etmiştim. Hani uğraşlarınızın, çabanızın sonucunu alacaksınız diyor. Bu onun uğraşı, çabası e, sonrasında da olacak olabilir. Aslında hani çabalamaya değer mi deriz ya biz bazen. Değer gibi görünüyor arkadaşlar. Onunla bir iletişim ihtimaliniz çıktı. Ve bu önce olumsuz sonra olumlu sonuçlanacak gibi de görünüyor. Size bu üç kartın tavsiyesini söyleyeceğim şimdi. E, olumlu olumsuz iki şekilde yorumlamak istiyorum. Şimdi birincisi, e, sevgili arkadaşlarım, bu kişiyle alakalı olarak ilk konuştuğunuz zaman e, bazı konularda kendisini gizleyebilir. İşte e, örneğin seni istemiyorum, seninle artık bir ilişki düşünmüyorum ya da ben senden hoşlanmıyorum e, diyecek olabilir. Ama burada bazı konularda veya bu konuda sezgilerinize güvenmeniz gerektiğini de söylüyor. Hani bazen e, bir ilişki yaşarız sonra biter. Ya aslında onun da beni hala sevdiğini düşünüyorum, hissediyorum deriz ya, onun duygularını gizlediğini düşünüyorum gibi. E, bu konuda sezgilerinizin daha önemli olduğunu, sezgilerinizin size doğru cevabı vereceğini söylüyor Ay kartı. Ve bazı konularda size e, iki yüzlülük yaptıysa ya da duygularıyla ilgili e, beklemediğiniz bir şey yaşattıysa bu kart bunu da gösteriyor olabilir. E, ama sonuç olarak ben e, Bu ilişkiyi düzeltmek için çabanızın çabalamaya değer olduğunu ve çabanızın olumlu sonuçta ver, sonuç vereceğini düşünüyorum. O da zaten çabalayacak gibi de görünüyor. Şimdi e, mola kartı ise şu an dinlenmeye ihtiyacın var. Biraz yorgun hissediyor olabilirsin bu konuda kendini. Rahatla, iletişime geçeceksin. Buluşma fırsatınız da yakında olacak. Önce olumlu, ay önce olumsuz sonra olumlu sonuçlanacak. Bu yüzden önce sen bir e, bundan emin ol. Sezgilerine güven. Onun maske e, takışlarına, işte, işte seni istemiyorum artık demelerine aldanma, inanma. Sizin bir şansınız, bir fırsatınız daha olacak dedi. Bakın zaten direkt kalp kartı. Ee, ilk desteği yorumlarken şu iki kartı açmamıştım. Bunu açasım geldi. Direkt size bu mesajı verdi bence. Çok olumlu. Gerçek aşk diyor. Ee, şunu söylemediğimi fark ettim. Eril enerjime adım atacak, dişil enerjime. Mesela kadın arkadaşlarım diyorsunuzdur ki acaba o mu bana mesaj atacak, ben mi ona diye. Burada açıkçası eril enerji çıktı. Onunla bir paylaşım, bir yüz yüze geliş onun vasıtasıyla olacak gibi görünüyor. Ama ben üç kart daha açmak istiyorum. Kim adım atar diyelim. Bakalım net bir şey söyleyecek mi? Kim adım atar? Bakın toprak grubundan belki sizi zamanında çok üzen, belki sizi yaralayan bir insan bu insan ama onun adımı olacak diyor. Bakın burada boğa başak oğlak, boğa başak oğlak, etkili bir erkek. Sevgili erkek arkadaşlarım, sizin adımınızla iletişim başlayacak gibi görünüyor. Önce olumsuz olabilir ya da reddedilebilirsiniz ama sonrasında barış ihtimali, buluşma ihtimali, bir şans daha verme, çabalama ihtimali yüksek çıktı. Umarım bu şekilde olsun. Ee, Umarım tüm diledikleriniz gerçek olsun arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Açılım isterseniz özel açılım açıklamalar kısmına Instagram adresimin linkini bırakıyorum. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Detay istersiniz. Ben ilişki açılımı istiyordum, bilgi almak istiyordum dersiniz. Sadece bilgi alabilirsiniz yani hani o konuda E, hani illa açılım yaptırmak zorunda değilsiniz. Bilgi almak için mutlaka bana yazın, çekinmeyin. Bir sonraki açılımda görüşmek üzere arkadaşlar. Lütfen kendinize çok iyi bakın. Lütfen çok sağlıklı kalın, çok mutlu kalın. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere.